Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte Survival Games'in yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Survival Games oynuyoruz. Ama gençler, şu anda farklı bir serverdayım. Skywars serverındayım. Skywars'ı oynadığım serverdayım daha doğrusu. Ama e, bu serverda artık ara sıra buna da girmeyi düşünüyorum. Çünkü L B S G'de çok fazla bug olduğundan dolayı artık ben buraya girme kararı aldım. Ara sıra ona da gireyim. Sorun yok yani. Neyse, durdurayım videoyu. Evet. Ha. Bakın gençler, bizi bir de bekletmiyor. Öyle bir iyi yanı da var. Şöyle. Vay, satayım. Hack misiniz oğlum? Ya sıç, sıçmışsınız. Burada bu yamaç mı? Yamaç P V P mi? Onun adı ne? Ya bu ne? Ya bu ne ya? Evet gençler. <coughs> Anam, bu map'te miyiz? Bunların map'leri daha başka oluyor. Ya bu ne? Hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten hiçbir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi burada chest bug'ı var galiba. Hiçbir şey çıkmıyor çünkü chest'ten. Ya da hepsini bir anda hacker sömürüyor. Anam. Yine bir ve olduk ama. Şu chest'i aldınız mı? Alınmış aslında. Şimdi gençler, çok nefret ettiğim bir durum böyle gezmek. Bir tahta kılıç verse ya da bir tahta balta daha iyi olacak. Ama o da yok işte. Bok çıktı yani. Kısaca yani. Sinirlendirmeyin lan beni. Çok sevdiğim bir server. Hypixel. Bilgisayarda da bayılırım. Bilgisayarda tabi şu an hackler falan var. Bilgisayarda artık oynuyorsam oynamıyorum tabi. Gençler, bu nasıl bir bak lan? Ben de anlamadım. Yıkıldım sensiz gidişine. Ya sıçacağım.
Şimdi şuraya bakabilir miyim? Heh, tamam tamam tamam. Başka ne var? Tamam. Bu kadar yeter. Tamam. En azından kendimizi koruyabiliriz. Hoppa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice. Very very nice. Bakın gençler. Bu çok Şöyle aban aban. Aban aban aban. Şimdi şey de gelmez. Öf. Ya. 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 Ölme. Ölme. Ya.